Seslendiren Ali Ersin Varol, yani benim arkadaşlar. Her şey öldürün aldı. Dünya bir künde. Etin kemikler arınması 40 günde. Koy bir yeğzi vereyim. Ve bir zordur annem. Bitirmek kolay. Asıl zor olan başlaması. Uçurumlar açılsın, yer yerinde durmasın. Kuşların yanık ötüşünden yankı vurmasın. Ne Mart'ın beşinden, ne kandilin alevinden. Hiçbiri bu kadar vurmazdı can evimde. Yeter artık, yeter. Nedir bu acele? Biraz zem zem. Başlarım başlamasına da devamı elzem. Yeniden doğmak için önce yorulmak gerek. Şartlar değişmiyorsun, sen başla değişerek. Vaktini aşamaz bir annenin doğum günü. Algıları körletir böbrek taşı acısı. Çifte ateş. Ardından iki damla gözyaşı. Tek milim şaşmaz. Perçinlendi doğumun yaşı. Acemisiydim. Gümüşten mevsimler daraldı. Mevsimler bitince yıpranma payı kadardı. TTF'li yollara girmesin yaz ayaz. Nereden gizlenir ilkbahar, nerede yazı? Mevsimsiz kar beyazı, olur üç günde çamur. Kış cemresi yutmuş sesimi, özünde hamur. Dolambaçlı yollar kâr etmez, onmaz bu yara. Ne yaptıysa ters tepti. Bahtım ezelden kara. Eldeki eldeki, baştaki başta, kaç bakalım, kaç usta. Hükmü geçmeyen aykırı yollardan akalım. Kapılar kapansın, bir bir sürgüler çekilsin. Göz hesabına vur hasreti, vuslat ekilsin. Özgürlük dediğin şey bir doz ilaçta var. Dikiş mi tutar? Yırtıldı perde, çatladı ağız. Çatma o kaşı o bakış. Başka mizaçta da var. Allah'a dua et ve içten gelerek yalvar. Amin.
Çok teşekkür ederim Derin Akkurt'a bu şiir için. Çok sağ olsun. Ve Atilla Atasoy'a. Çok sağ olun. Tabii teşekkür ederim.